Arkadaşlar merhaba. Bugün size Çamlıca sürücü kursu olarak direksiyon sınavında genelde yapılan hatalar nelerdir? Onları anlatmaya devam edeceğiz. Şu an bizim yöntemde yine arka kelebek camda dubayı görüp durdu hocamız. Şu an tam sağ yaptı. Geri geri geldi. Çok kaçırdı. Çok kaçırınca direksiyonu tam sol yaptı. Tam sol yapıp kaçırdığı açıyı bakın tam sol yaparak geri gelip düzeltiyor. Arka kapı kolu seviyesine getirip düzeltiyor. Duruyor. Topluyor. İkinci hata da şu oluyor arkadaşlar. Geri geliyor. Ön kelebek camda kaybedip duracağı anda fazla kaçırıyor. Çok kaçırıyor bakın. Çok kaçırınca ne olur? Tam sol yaptığında araç kaldırıma çok yakın olur. Bakın çok yakın oluyor. Neredeyse çarpacak. Bu anda durması lazım. Durup ikinci hamle hakkımızı yapacağız. Vitesi 1'e atıp direksiyonu tam sağa yapıp ikinci hamle hakkımızı, parkın içinde iki tane hamle hakkımız daha var. Tam sağ öne çıkıyor. Ön tekeri sarı çizginin üstüne getirince tamamlıyor. Böylelikle hata yapsak dahi ikinci, üçüncü hamle hakkımızı kullanarak telafi ediyoruz.